Bir Gazze için yani herkesin birlik olması mesela bu beni çok kabarttı mesela yani. Acayip iyi hissettim, acayip gurur duydum. Çünkü bakıyorum ki ayrışma yok orada, siyasi bir ayrışma yok. Ve şöyle bir şey var abi, yani inançlı insanlara da söyleyeyim. Yani hani birliğinizin olmadığı yerde bela çekersiniz. Aile gibi düşünün. Bir ailede anne, baba ve çocuklar, memleket de aile gibidir. Birlik yoksa Allah oraya bela veriyor. Belada herkes buluşuyor. Bak evde bir sıkıntı olsun, ana baba çocuk kardeş toplanıyor, çözüyor ama iyi günde yoklar. Memleket de öyledir. Yani sizin bir araya gelmeniz için bu memleketin bir sıkıntı yaşaması gerekmiyor artık. Anlatabiliyor muyum? İlla bir sıkıntı yaşayınca, deprem olunca ne oldu siyasi parti? Bitti. İnsan için, hayvan için buluştuğunuz yerde güncel hayatınızda böyle devam ettirmeniz lazım. Yani ben biraz o odaklı bakıyorum. Onun olmadığı yerler benim siyasi rant gibi geliyor birçok şey. Zaten şey hoşuma gitmiyor. İktidarın gazetecisi demiyorum ama bazı tipler var mesela böyle. Belki iktidarla alakaları yok ama nemalanmaya çalışan konuşmacılar. Bir şey oluyor, ay ahlak elden gitti, ay İHA, ay İHA şöyle şöyle falan. Diyorum ki bunların diline düştüyse burada ben tehlike seziyorum yani sağlıklı gelmiyor bana. Kim olduklarını tahmin edebiliyorsundur böyle. Hani ahlak bekçileri, memleket bekçileri ve parti bekçileri var bunlar. Bunlar işte iktidardan ya da CHP'den bir iş alabileceğim diye ortalıkta gezinen tuhaf tuhaf tipler. Ben de diyorum ki bu çok avam. Yani İHA'yı bunlar konuşmamalı. <laughs> Bunlar konuşmamalı. Yani hani ya da işte depremi bunlar konuşmamalı. Bunlar bölücü insanlar çünkü. Ve açık söyleyeyim size, bunlar köpek gibi havlarlar. Anlatabiliyor muyum? Bunların yaptıkları tek şey köpek balığının böyle ağzının altında yüzen küçük balıklar vardır. Bunlar avlanmaz, dişinden kalanları yerler. Siyasi partiler bu insanlardan kurtulmak zorunda.